Herkese merhaba, 90 Dakika Kartal kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi şimdi videoya geçelim. Süper Lig'de 2025-2026 sezonu fikstürü açıklandı ve Beşiktaş camiası yeni sezona umutla bakıyor. Peki bu fikstür Beşiktaş'a avantaj mı sağlıyor yoksa zorluklarla mı dolu? Gelin birlikte bakalım. Beşiktaş sezonun ilk 4 haftasında 3 kez İstanbul'da sahaya çıkacak. Bu durum sezona daha az yolculukla başlama ve takım uyumunu erken sağlama açısından oldukça önemli bir fırsat. İlk büyük sınav 6. haftada oynanacak olan Fenerbahçe deplasmanı. Ardından 12. haftada Vodafone Park'ta Galatasaray'ı ağırlayacak. 25. haftadaysa Trabzonspor ile zorlu bir deplasman mücadelesi var. Derbilerin sezon içine yayılmış olması hem fiziksel hem psikolojik yükü dengede tutmak açısından Beşiktaş lehine bir durum. Zorlu deplasmanların arka arkaya gelmemesi de dikkat çekici. Trabzonspor, Başakşehir, Kasımpaşa gibi maçlar arasında görece daha rahat karşılaşmalar var. Bu da istikrar açısından avantaj yaratabilir. Eğer Beşiktaş Avrupa Kupalarında yer alırsa, ön eleme turlarının oynandığı haftalarda ligde genellikle iç saha maçları var. Bu da oyuncuların yorgunluğunu en aza indirebilir. Sezonun son 5 haftalık bölümüne baktığımızda Beşiktaş'ın sadece bir kritik maçı var ve o da kendi sahasında. Buna karşılık Galatasaray ve Fenerbahçe gibi rakipler son haftalarda birbirleriyle oynayacak. Bu da Beşiktaş'ın yarışta önemli bir avantaj elde etmesine neden olabilir. Bu fikstürle ve yeni transferlerle Beşiktaş 2025-2026 sezonunda şampiyonluk yarışının en güçlü adaylarından biri olabilir. Videoyu beğendiysen like atıp abone olmayı unutma. Uçalım.